Kurt gibi dağda ulurum. Tanımadın mı ben Hasan? Ben bir yolunu bulurum. Kendi kendini yen Hasan. Asıl marifet ne taçta, ne sakalda ne de saçta. Bak bu oyunda bu maçta, ben seni ettim men Hasan. Duydun mu eşek arısı? Bu yolun daha yarısı. Gel Amerikan sarısı. Kime çekmiş ki gen Hasan? Alparslan der ar var mı ar? Kendi yaranı kendin sar. Tencerede ne işin var? Tüm tavuk musun sen Hasan?